Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Özge Yağız'dan net açıklama, Göberk'in o kadınla evlenmesine izin vermem. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin son açıklaması magazin gündemini salladı. Katıldığı bir etkinliğin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan güzel oyuncu Özge Yağız, eski sevgilisi Gökberk Demirci hakkında yaptığı net ve iddialı açıklamayla dikkat çekti. Yağız'ın sözleri sosyal medyada kısa sürede gündem olurken, oyuncunun duygusal çıkışı kalbinde hala derin yaralar taşıdığını ortaya koydu. Özge Yağız, Gökberk Demirci'nin adının son zamanlarda başka bir kadınla anılması ve aralarında evlilik söylentilerinin çıkması üzerine sessizliğini bozdu. Ünlü oyuncu, Gökberk ile yaşadıklarımız kolay kolay unutulacak bir şey değil. Onun o kadınla evlenmesine izin vermeyeceğim. Sadece eski bir sevgilinin kıskançlığı değil. Kalbimde hala yankılanan gerçek bir aşk, dedi. Açıklamalarında ismini zikretmediği o kadın, a vurgu yaparak dolaylı göndermede bulunan Yağız, Gökberk Demirci ile bağlarının bozulmadığını ima etti. Demirci'nin bir süredir başka bir kadınla ciddi ilişki yaşadığı magazin gündemine gelirken, Yağız'ın açıklaması eski aşkın henüz tamamen bitmediğine işaret etti. Peki, onu hala seviyor musun? Diye sordu gazeteciler. Oyuncu soruya şu sözlerle yanıt verdi: kalbimde ne olduğunu sadece ben biliyorum. Ama biri yanlış karar verdiğinde sessiz kalamam. Bu bir sahiplenme iddiası değil, gerçek hislerimin sesi. Daha önce televizyon dizilerinde birlikte rol alan ve ekran başındaki uyumlarıyla büyük bir hayran kitlesi edinen Özge Yağız ve Gökberk Demirci, bir zamanlar kameralardan uzakta, baş başa aşklarını yaşıyorlardı. Ancak ikilinin ani ayrılığı hayranlarını derinden üzdü. Bu ayrılığın ardından zaman zaman barışacaklarına dair söylentiler ortaya atıldı. Ancak taraflar bu konuda net bir açıklama yapmadı. Ta ki bugüne kadar. Özge Yağız'ın "eski yaralar mı deşiliyor" açıklaması sorusunu da gündeme getirdi. Yağız'ın sözleri birçok sosyal medya kullanıcısı tarafından sahiplenici ve duygusal bulunurken, bazıları da bu ifadeleri fazla müdahaleci olarak yorumladı. Yağız'ın tüm bu tepkilere rağmen Kararlı duruşu ve duygularını gizlemekten çekinmemesi onu gündemin en üst sırasına taşıdı. Gökberk Demirci'den bu açıklamaya ilişkin henüz bir yanıt gelmedi. Oyuncunun bu sözlere nasıl tepki vereceği merakla bekleniyor. Özge Yağız'ın yürek burkan açıklaması, eski bir aşkın kolay kolay unutulamayacağını bir kez daha gözler önüne serdi. Önümüzdeki günlerde bu aşk üçgeni etrafında dönen yeni gelişmelerin dergi dünyasında büyük yankı uyandıracağı anlaşılıyor. Oyuncu Özge Yağız, son dönemde magazin dünyasının en çok konuşulan isimleri arasında yer alıyor. Özellikle eski sevgilisi Gökberk Demirci hakkında yaptığı son açıklama hem sosyal medyada hem